Gene boşluk doldurmamız var. Buradaki boşlukları doldurmuş olacağız değerli arkadaşlar. Ee, tekrar dinlememizi başlatalım ve buradaki boşluklara neler geleceğine bakalım. To do today, bugün yapılacaklar listesi. Dolayısıyla bu konuşmadan, bu diyalogdan çıkarılan bugün yapılacaklar bir listesi var. Send five emails, all of them pretty urgent. beş tane e-mail atacaksın ve bunların hepsi oldukça önemli. Ee, birincisi write, yani bunu herhalde o şey çıkarıyor. Bizim görevlimiz Colin'in çıkardığı bir to do list olarak ben bunu düşünüyorum. Dolayısıyla burada neler olacak buna bir bakalım. Birincisi write to Max. Max'i bilgilendirme. Evet, bunu hatırlıyorum. Max son o yüzde onluk bir higher artışa e, haberi olmayabilir denmişti. Onu bilgilendir demişti. yüzde onluk higher e, cost'taki yükseliş. Dolayısıyla bunu e,
Colin, sit down for a minute. I want you to send some emails out today while I'm seeing the representative from Paris.
ifade edebiliriz.
You're not doing much at the moment, are you?
Well, I am, actually. I still have to finish the proposal on the Benson Industries merger.
Oh, I forgot about that. Well, we don't need that until Thursday, so get these mails out for me first, okay?
All right, no problem.
First, of most importance, write to Max over at catering.
Evet, write to Max over at, at catering dedi. Dolayısıyla buraya catering ifadesini yazmış olacağız birinci sorunun cevabı olarak. Devam edelim.
He wants to see the invoice we were sent by that Australian company. Attach the invoice. You'll find it in the folder Asia. Tell him the reason it is ten percent higher than the expected is that we made a last-minute change and it's perfectly fine. Have you got that?
Evet, last minute change and it's not a perfectly fine dedi. Dolayısıyla e, perfectly fine e, bu kısma da ne diyeceğiz? E, it's not a perfectly fine olduğu için, yani aslında o tam anlamıyla mükemmel olduğu için e, it's not a bad diyebiliriz buraya. Yani kötü değil ya da e, it's not a problem de, burada bir problem yok. Yani her şey iyi olduğunu söylediği için biz burada da bakın bir tricky var, tuzak var. Ee, yani it's not a perfectly fine dersek perfectly fine değil olmuş olur. Burada ters ifade yazmışlar. Ya yazım hatası yapmışlar. Buraya perfectly fine yazmamız lazım. Ya da bu bu şekilde bizim değiştirmemiz lazım. Eğer iyi ise not bad ya da not problem gibi bir ifade yazabiliriz boşluğa. Artık bu e, tricky olarak düşünmek daha mantıklı. Biz bu yazıyı doğru olarak alalım ya da onlar it's not not ifadesi koyma, it's not ifadesini fazladan koymuş olamayacaklarına göre e, muhtemelen burada bizden anlamsal olarak bir şey yazmamızı beklemişler. Devam edelim. Yani perfectly fine'i biz orada yakalamış olduk.
Okay, why is that so important?
Well, he sent me a mail this morning saying he wanted to phone the company. He'll cause problems, so get straight on to that. Next, could you just send a quick mail to Donald Bronson, who's flying out to us from Manchester,
Evet. Ee, send email to Donald Brunson. Donald'a gönder diyeceğiz. Brunson kısmı yazılmış zaten. Oldukça kolay bir soru oldu. Send email to Donald. Donald yazacağız sadece boşta. Brunson kısmı da zaten soy ismi yazılmış bile soruda. Oldukça kolaydı diyebiliriz.
England? You'll find his address in this year's Customers. Tell him the hotel has now been confirmed and will be leaving the information pack behind the reception desk.
Evet. Hotel is called ee, bir şey bir şey olarak, yani otel ismini yakalamaya çalışacağız.
It's the Three Seasons Hotel, you know, just off.
Three Seasons Hotel olarak olduğunu söyledi zaten. Dolayısıyla Three Seasons Hotel şeklinde e, karşımıza çıktı arkadaşlar. Yani otelin adı Three Seasons'mış. Buraya yazacağız. Three Seasons Hotel olarak ifade etmiş olacağız arkadaşlar.
You'll find his address in this year's Customers. Tell him the hotel has now been confirmed and will be leaving the information pack behind the reception desk. It's the Three Seasons Hotel,
Evet, it's the Three Seasons Hotel demiş oldu.
you know, just off Hudson Street. They're expecting him around eight thirty.
Right. Next.
That Graham Watson. Wilson, what's his name? The website guy.
Um, Winson.
Evet, Right Graham Wilson, the guy who makes the website diyeceğiz buraya. Çünkü e, website guy dedi. Yani web sitesi yapan e, adam dedi. Dolayısıyla e, Brown, Graham Wilson, e, the guy, o adam ki who, kim, makes the, ne yapıyor bu adam? Web siteleri, websites diye şu boşluğu doldurmamız gerekiyor. Bir sonrakine tell him we have decided to, to go with someone else. Make sure the email is bir şey. Ne olduğuna bakalım.
Graham Winson. He was in last week chatting to Sarah.
Hı hı.
Yes, that's him. Tell him we thought his estimate a little costly and that we're going with someone else. Apologize to him and say we're terribly sorry. You know, blah, blah, blah. It sounded as if he was relying on this contract with us, but to be honest, his designs weren't that great for what we were
Evet, make sure the email hmm, burada is iş ilişkisi bitirici ya da bitirici bir şey olsun. Hani ilişki sonlandırıcı bir şey olsun gibi bir ifade girebiliriz. E, çünkü hani burada artık ayrışalım diyor.
asking.
Dolayısıyla bunun cevabı böyle bir şey olabilir.
Okay, I'll tell him.
Yes, Colin, but I don't want you to actually write that.
No, no, I understand. I'll be all polite and apologetic.
Ya da evet, şöyle denebilir. Make sure the email is polite diyebiliriz. Yani kibar ol- olduğuna mailin, kırıcı olmadığına ya da yazabiliriz. Ee, dolayısıyla böyle bir ibareyle bu sorunun cevabını vermiş olabiliriz. Yedinciye bakalım. Message to Food Monthly Magazine. Thanks for Media Pack. But the blah blah. It's the, that is the time of year et cetera. Bakalım ne gelecek buraya.
Hmm, make sure you are.
Dinleyelim.
Then write back to Food Monthly. You know the food magazine?
Hı hı.
Are we going to go ahead with the advertising deal with them?
No, we've chosen your cuisine, and I'll be writing to tell them myself this evening. Just tell them we were highly impressed with their media pack, but budget constraints at this time of year, et cetera, et cetera. You know the deal.
Evet, bütçemiz tam olarak mümkün değil, yani müsait değil gibi bir şey hani ortaya koydu. Dolayısıyla the budget is tight hani e, dememiz doğru olacaktır. sekize bakalım ne gelecek boşluğa. E, email Manson regular for confirming dinner for bla bla bla. Bakalım buraya ne gelmiş olacak. Dinletimize devam edelim.
Fine, consider it done. Was there another one? You said five.
Did I? Mm, I can't think what the other one was. Oh, yes. Just send an email to La Maison Rouge confirming the dinner party for next Friday.
Evet, confirming the dinner for next Friday dedi arkadaşlar. Önümüzdeki cuma için bir konfirmasyon al demiş oldu. Bunu da duymuş olduk rahat bir şekilde. Tekrar sizler de duyun lütfen.
Media pack. Did I? Mm, I can't think what the other one was. Oh, yes. Just send an email to La Maison Rouge confirming the dinner party for next Friday,
Evet, for next Friday için konfirmasyon al diyor. Ve get the address of the bir şey ne olduğuna bakalım hemen. Ee, onun da ne olduğunu hemen dinleyelim ve cevabımızı vermiş olalım.
et cetera. One was. Oh, yes. I prefer to put these things in writing, you know. You remember what that Italian restaurant did to us last year when we phoned to book.
We don't have that address on the computer, do we?
No, but budget constraints at the... Mm, I can't think what the other one was. Oh, yes. Just send an email to La Maison Rouge confirming the dinner party for next Friday.
Next Friday.
I prefer to put these things in writing, you know. You remember what that Italian restaurant did to us last year when we phoned to book.
We don't have that address on the computer, do we?
No, just have a quick look around on the web and you'll come across it.
Evet.
Look, I really have to go now.
Ee, get the address of the e, web dememiz lazım.
I have
Çünkü just have a quick look around the web dedi. Yani e, internet sitesinden bir araştır bul dedi. Dolayısıyla adresi de internetten bul. Web sayfasında ya da web ya da internet şeklinde cevap verebiliriz dokuzuncu soruya da arkadaşlar. Evet, bu pratiğimiz de bu şekildeydi. Ee, bir sonraki pratik videomuzda, dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.